Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber tır oyununa karşınızdayım. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Bu tırlara kaplama yapabileceksiniz ve altındır, benzindir birçok hileyi de yapabileceksiniz. Profili değiştir var buradan. üç tane profil açabiliyorsunuz. Şimdi burada Play Mod var. Sağ tarafta görüyorsunuz. Biraz sonra kurulumunu da göstereceğim. Çok kolay zaten. Site açıklamada linki var. Yani ona da geleceğiz. Adım adım göstereceğim hepsini ufaktan da olsa. Gördüğünüz gibi burada bir aktif etme şeyi galiba bu. İngilizcesi olanlar bilebilir. Bu benzin, altın, level. Acaba levelimizi bir dakika bir basalım. Level artıyor mu? O şu an bir yere gir çık yapınca artıyor galiba. Altınımız gördüğünüz gibi arttı. Leveli bilemeyeceğim şu anda. Şu reklam galiba. Bunu da bilmiyorum. Speed var burada, tırı hızlandırabiliyor. Onu biraz sonra deneriz. Şimdi sür diyelim. Ufak bir şey göstereceğim. Ondan sonra hemen göstereceğim modu zaten. Burada gördüğünüz gibi tırımızı gelip özelleştir dediğimiz zaman e, renk giydirmede. Gördüğünüz gibi bunlar standart renk giydirmeler. İsterseniz şunu şöyle değiştirebilirsiniz. Mavi, şöyle mavi de kalsın. Hatta şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Ee, galiba olmuyor. Bakın tam bu Fenerbahçelilerin e, tırı oldu. Ha, mümkünmüş. Alttan seçiyormuşuz ekstra olarak. Sarı kırmızı bir tırda oluyormuş. Bu maviler, yani bu maviler e, garip oldu. Neyse. Şimdi şuradan gördüğünüz gibi bir tane, hemen şunu şöyle darka çekelim, var ya mükemmel oluyor ya. Bakın renkleri tır değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunlar var sitede, açıklama sitede dört tane var. Bir tanesini göstermeyeceğim çünkü çok absürt, tam göstermeyeceğim. Yarım da gösterebilirim. Şimdi siteye geldiğimiz zaman hemen burada bir tane tır kaplamasını görüyorsunuz. Bunu hemen buradan indiriyorsunuz. Bu Mercedes içinmiş ve internette daha güzel kaplamalar vardı. Şu kaplamayı fazla göstermek istemiyorum çünkü yani absürt new fotoğraf gibi diyeyim. Bir fotoğraf bırakmışlar oraya, ondan dolayı. Şimdi burada da yolları gösteriyor ama Ee, yani bunun için atmaz yeterli diyor ama bende çıkmadı. Deneyelim dilerseniz bir tanesini. Direkt bu şekilde basıyorsunuz. Reklam çıkışını engelleyin tabii ki de direkt. Onu indirmeyeceksiniz. Buradan e, lütfen bekleyin diyor. Buna dokunacaksınız. Öyle sa- saçma sapan şeyler çıkarsa onlara dokunmayın tabii ki de. E, lütfen bekleyin dedi. Abi bir dakika. Ha, şu an çalıştı. Süre çalışmadı demin. Bağlantıya git diyoruz. Ve buradan indir butonuna dokunuyoruz. Mouse'um gözükmüyor ama indir butonunu görmüşsünüzdür. Zaten bakın şey oldu. Şimdi dosya indirildi diyor. Ben bunu emülatörde yapıyorum ama siz bunu mobil cihazda yapabilirsiniz. Mouse imlecini açayım ki daha net görün. Sizde de e, indirilenler klasörü diye geçmez. E, telefonunuzda download klasörü diye geçer. Evet, zaten burada da gelmiş. Oraya da gerek yok indirilenler klasörüne. Download klasörüne geliyor buradan. Buradan buna basılı tutup kopyalıyoruz. Ondan sonra cihaz hafızası diyelim.
E, cihaz hafızası dedikten sonra Android, Data, mobil hemen hemen aynı. Oyunu burada buluyorsunuz. Sonrasında Files klasörünün içerisine girip burada bu klasör yoksa e, hemen yeni bir klasör oluşturuyorsunuz. Bakın şurada artı butonu, bazen yeri değişik olabilir. Emülatörde yatay olduğu için burada gözüküyor. Bir tane klasör oluşturup bu ismi yazıyorsunuz. Sonra içerisine giriyorsunuz. Ben yapıştıracağım ama büyük ihtimal olmayacak. Bakın e, hemen e, tıra dokunduğum için mon buraya gelmiş. E, hemen e, klasörü açılmış zaten. Siz e, açmanıza da gerek kalmıyor zaten. Bu klasörü öncelikle oluşturun. Bunun içerisinde zaten siz tırlarla kurcaladıkça, siz tırlara baktıkça gelecektir. Hatta bir oyuna geçelim. Şimdi oyundayız. E, hemen e, deminki bizim indirdiğimiz Mercedes'te. Mercedes'i bulalım. E, gördüğünüz gibi Mercedes Antares. Özelleştire basalım. Buradan renk giydirme diyelim. Yeni renk girdirme. Gördüğünüz gibi buraya gelmesi lazım. Gelmedi. O zaman şimdi o klasör oraya oluşmuş olması lazım. Bakın e, cihaz hafızası Android, Data e, ve oyun burada. Files klasörünün içerisine girip bu klasörü kendiniz oluşturuyorsunuz. Sonrasında bakın Mercedes buraya geldi. Mercedes de yazmışlar. Mercedes buraya geldi. Antares de buraya geldi. O zaman biz ne yapacağız? Bunu kopyala diyoruz ya da kopyala demeyelim. Kopyala diyelim, fark etmez. Mercedes'i Antares'in içine atıyoruz. Antares'in içine açtıktan sonra bu kaplamaları internette de bulabilirsiniz. İçine attıktan sonra zaten buraya tak diye geldi gördüğünüz gibi. Hemen renk giydirme diyorsunuz. Gördüğünüz gibi rengi giydirdik ama şöyle bir sıkıntı var. O rengi e, bakabiliyor muyuz? Bakabiliyoruz. Şöyle bir e, onun rengini beyaz bir şey yaparsak daha güzeldi. O tır nasıldı ya? O tırın rengi güzeldi ama buraya gelince biraz bozdu gibi sanki. Bilmiyorum ya, bu tır bu şekilde ama özelleştirmeye gidelim. Özelleştirdik. Biz bu tırı şey yapacağız. Zaten o da burada gördüğünüz gibi yüklediğimiz için buraya ön izleme yok bir şekilde geliyor. Ben bunu hemen şöyle dark moda çekiyorum. Bunu onaylayalım. Burada başka bir şeyimiz yok galiba. Bir dakika, buraya geçince bozuluyor mu? Bozulmuyormuş. O zaman onaylamaya gerek yok. Ne varmış? Burada bir önünde bir şey var. Bunlar güzel şeyler ama e, şu beyazı seçelim o zaman. O zaman şöyle beyazı seçtiğimize göre başka ne var? Bunu da buraya seçelim. Aa, bak buraya bir şey verdi. Bu ne? Farların etrafına bir şey koyuyor. Bu da tamam. Başka depoyu mu büyüteceğiz? Aa, orayı kapatabiliyoruz. Şu daha güzel. Siyah yaptıkça tırımızı bazı şeyler gözükmüyor yani. Oo, bir dakika. Bu daha güzel oldu. A devam ediyor oraya doğru. Bakın Marvel yazısı tamamen yazıyor. E, çünkü şu kaplamayı yaptığımız için. Bakın burada depo gözüktüğü için yazı kapanmıştı.
Hatta siyahlıkta devam etmesini istiyorsanız bunu da seçebiliyorsunuz. Daha fazla yok gibi galiba. Şimdi bunları taktık. Onaylaya basmıyoruz galiba şu anlık. Çıkmıyor evet onlar. Vitesler, vitesleri de şöyle en yükseğini mi taksak? Retard, e, en yükseğini takalım. Şimdi motor. Motoru da en iyisini takalım. V sekiz motoru. Kabin. Yüksek. Yüksek olsun hadi. Şaşiyi de sekiz çarpı dörde. Ooo. Çok abartı mı oldu? sekiz çarpı dört olsun ve buraya bir eklenti mi geldi? Ama bir şey diyeceğim. sekiz çarpı dört bizim Spider-Man'ı bozuyor. sekiz çarpı dörde göre yapmamışsınız kardeş. Adam belki sekiz çarpı dört yapıyor. altı çarpı altı oluyor. altı çarpı dörde de oluyor. altı çarpı iki. altı çarpı iki diyor zaten. Bu yani bir sekiz çarpı dörde olmuyor sanırsam. Onun dışında hepsini oluyor gördüğünüz gibi. Bunu düşünmemişler ya da buradaki şey ayrıldığı için galiba bu sorun olmuş. O zaman altı çarpı altıyı seçelim. Hem ona gerek yok gibi. Oo, arkadakini de mi götürüyordu o? Bir dakika, depo mopo getiriyor bura. Bu arada tırın değerini düşürmüşler ha. Bu tırın değeri bu kadar değildi. E, hileden dolayı bu şekilde düşmüş. Evet. Özelleştirdik. Ha, elli bir bin oldu. E, ama bu yine de ucuz gibi yine. E, sürücü ata kendin sür. Evet, kendimiz sürelim. İki tane şey yapabiliyormuşuz mini'ye. Atayalım oraya. Hadi bakalım. Bir de tırı kullanalım. Şuradan açabilirsek. Evet, hoş geldin diyor. Hemen cihaz en uygun grafik ayarlarını diyor. Grafik ayarını yaptı galiba. Şu an grafikler güzelleşti gibi sanki biraz. Şuna tamam dedim ama. Ee, umarım donmamışsın. Ha. Şimdi bir iş almadan önce grafik ayarları ne aşamada şu anda? Sesle müziği bir kapat kardeş. Oynanışta şu an kamera animasyonları falan varmış. Çekici grafikler orta orta orta. Neyse, kasar masar ellemeyeceğim ona şu an. Düğmeler olsun. Evet, tamam. Tırı ayarladık. Mouse'la. Ha, bir de uyuma yeri de varmış. Güzel, bu oyunda bayağı detay var. Şimdi bizim öncelikle bir iş almamız lazım. O zaman bir iş al diyelim. Şimdi en yakında ne var? Hemen direkt işi al desem mi? Şimdi şöyle üzerlerine geldikçe ha, mesafeler gözüküyor. O zaman ben en kısa mesafeyi almak istiyorum. Bir kısa mesafe yolculuğu yapalım. Umarım kısadır. Şimdi işi aldığımıza göre iş nerede? Bu oyunun bir de haritası olması lazım. Güzel. Bakın kaz e, basma derecesi de var. W'ye şeyi koydum. Sinyaller. Güzel. E Q'ye sinyaller koydum ama ha, el frenini kaldır. Ben de niye gitmiyor diyorum. Ha, aracın içinde adam var. Şimdi e, aracın içine nereden geçildiğini göremiyorum şu anda. Ha, kamerayı taşura koymuşlar ya. Ben de diyorum arıyorum. Karakterin eli bu şekilde. Oo. El animasyonu da var. Bu hoşuma gitti. Tamam, o zaman aracımızı sürelim artık.
Lan ben e, e, f, oyun kasma. Lan tamam ya, gaza alışmışım. Keşke gaza W'ye koysaydım. W'ye koydum, korna. ikiye bir ona basıyorum. Bu arada işte şey var mı? Ha, bura tamirhaneymiş ya. Biz de geldik buraya. O kaç şeylerden geçişler falan bayağı güzel olmuş. E, grafikler şu an bayağı iyileşti gibi. Kırmızı ışıkta geçince ceza var mı? E, şu an yok gibi galiba. Direkt tosladık. Frenler, frenlere derecelendirme koymuşlar. İnsanların buna alışması lazım. Bu arada haritayı ben kapatıyormuşum. Bir saniye, ben o facecam'imi oradan şöyle çekeyim. Umarım orada bir şey kapatmıyorumdur. Bazı şeyler var ama önemli değildir umarım onlar. Şuraya bir animasyon koymuşlar ama onu tam olarak anlayamadım ama. Ha bir dakika. Onu oraya denk getireceğiz. Bir tek kontrollere alışamadım. Kontrollere alıştığımızda bayağı... Ha, yeşil oldu. E, neyi bağlıyoruz burada? Onu anlamış değilim şu anda. Biraz daha yanaşalım o zaman. Ha, kendin mi taktın? Güzel. Gidelim o zaman. İş dizayna geçsem görebilir miyiz yollara? Tamam, kır direksiyonu. İş dizayna geçsek daha iyi olacak gibi. Umarım kurtarır mı? Grafikler iyi gibi gelmeye başladı ama emin olamadım. Sanki ufak bir kasma var gibi. Ay! Çarptık galiba. Bir tek dönüşlere alışamadım. Sileceğimizi açalım. Silecekler yağmurlu havada denk gelmemiz bir enteresan. Buna gamepad bağlayıp onunla daha mı rahat oynanır? Emülatörde e, gamepad'le e, joystick'le sağa sola dönüş kolay olabilir. Denemek lazım. Onun dışında biraz zorlanabiliyorsunuz. Ha bir dakika, hız modunu deneyecektik biz. Açalım şuradan hız modunu. Oha! Kardeş bu nasıl bir hız modu? Sizin yapacağınız ben hızı. Güzel bir hız modu ama kontrol edebilseniz. Kafayı yiyor resmen. Petrol istasyonu var hemen sağda gördüğünüz gibi. Şimdi bence bu, bu kapat bunu, kapat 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 kapat. Ortalık karıştırıyor resmen. Bu tam bu çok yavaş ama o da acayip hızlı yani. Biraz insan ona derece koysa güzel oldu bunun olduğu gibi. Yani şu an onu o çok hızlı geldi, bu yavaş geldi bakın. Oyun güzel ama tek sorunu grafikleri galiba. Onun dışında oyun bayağı iyi gibi. Optimizasyon, yani optimizm sorunu var gibi. Onun dışında pek bir sorun yok gibi oyunda. Yani o şu grafik ve optimizasyon sorunu düzeltilse çok iyi oyun olacak gibi yani. Evet, örümcek adamı da görüyorsunuz şu şekilde. Örümcek adam ağ atarak gidiyor. Biz tek yerlerde gidiyoruz. Bak yerlerde. Sanırsam burada hız sabitleyici var. Hızı kilitledim bakın. Burada arttırabiliyorum.
Yok, artmıyor. Artı eksi koymuşlar ama o bir şey yaramıyor. Frende de el freni şeyi var, gördüğünüz gibi işareti var. Güzel, hız sabitleyici olması güzelmiş be. Şu an I S'te I S'te gidersiniz. Kamera geçiş şey de bir enteresan ha. Sileceklerimiz hala açık mı bizim? Ola gidiyoruz. Ha, sileceklerin seviyesi varmış. Kaza yaptık, kaza kaza. Kardeş bir döneydik yani. Ha, kornayı ben bastım ya. W'ye gaza basmaya alışmışım ya. Otobüste mi var? Otobüse bakacaktım. Evet, oyunu durdurunca burada birçok detayı da görebiliyorsunuz. Az kalmış. Ama ben oyunu durdurdum diye siz niye duruyorsunuz? Siz ilerlemeniz lazım. Ha, ben kornaya basıyormuşum. Alışmışım ileri tuşuna basar gibi ileri gaza basma oluyor ya, o şekilde. Bu derecelendirme sistemini sevmedim ya. Yani tam güzel bir sistem de sevemedim. Şunu bir açsak mı hızı? Neyse, ben teslimat yapmayacağım. Hız modunu alınca kafayı yiyor oyun. Ee, ben bugünlük benden bu kadar. Zaten bu modda şunu göstermekti size. Ve o araç kirleniyor ve hasar da alıyor. Bunun şeyi de olması lazım yani işte ise. Hasarları düzeltme gibi bir şey olması lazım. Ona emin değilim ama araç tozlanıyor gördüğünüz gibi. Biz vura vura bayağı bir kirletmişiz. Yani bu normalde temiz de. Neyse, ben de bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.